Hı.
Geldim.
Heh, şimdi ben geldim.
Yayıncı olan musuyor.
Kanka bak arkadan sizi dinliyoruz tamam mı? Salak salak gülüyoruz da bir dakika bu. Sizin sizinle ilgili bir şey yok ya.
Ömer geldim ben.
Oğlum çaldığımız yok mu?
Dönmesin oğlum, bunlar kazanmasın. Ömer geldim dur.
Bu oynayış ne kardeşim?
Bu ne yapıyor lan? Hala bekliyor.
Aa dur lan. Bir dakika kim konuşuyor? Bayram. Bayram.
Şimdi kardeşim bu toksitliğiniz ne yani?
Bak.
Ne oldu?
Aa konuşuyor.
Heh, konuşuyor diyor. Şu an ben bu video kaydı çektim de ondan yani.
Ne oldu?
Sizin aptal yüzünüzü çekiyorum tabii ki.
Videoyu, ka videoyu kayda mı alıyorsun?
Evet bak şu anda tam kaydı arıyorum.
Hayır. Hayır.
Al kanka.
Alma lütfen. Neden neden?
Arıyorum tabii ki, arıyorum.
Ne oldu ki?
Bayram.
Hem de nasıl arıyorum? Şimdi sizin oynadığınız şu oyunu bir göz atmak lazım.
Ne oldu ki?
Kardeşim benim. Elmas'tan eğilip diyeyim.
Ben Blitzcrank'im.
Sen esnekle bak ben anlatayım sana, konumu kesme.
Ben Blitzcrank'im. Anladım.
Sen bir tek ayıp elmas'a eğmemek için üç tane lozun ne arıyorsun?
Ney? Bak ben Bli ben
Apo anlatsana sen.
Ha?
Bli bak ben, ben Blitzcrank'im tamam mı? Ben bu maçta trollediğimi düşünmüyorum.
Ne oyun o- ne karakter oynarsan oyna, bir daha söylüyorum bak iyi dinle. Sen şu oyunla üç kere kaybetmişsin. Dur bir reset çekeyim.
Çeksene. Ben anlamadım. Ne oldu yani şimdi?
Bekle. Bak şu üç G ve şurada etti dört G. Oğlum dört G oyun kaybettiniz. Elmas'a eğip deyip. Niye esneye girip başkası oyunu zehir ediyorsunuz?
Hı hı. Ben ben bir şey ben Blitzcrank'im bu arada. Ben bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ben bana alt geldi.
Nasıl yaptığını düşünmüyor. Ya yarım saatte bir jungle yanındasınız ya.
Ama jungle dediğini duydun mu sen bize? Duymadın mı?
Nasıl duymadım? Apo oradayken üçünüz bir ben oynuyorsunuz oyunu. Bir de oradaki adam bak sen hatalı oynuyorsun.
Tamam. Jungle dur dur.
Yanındaki arkadaş zaten daha kötü.
Ben ne yaptım ki?
Üçünüz de kötüsünüz lan. Ses değişimi koyuyorsunuz ha.
Kim?
Siz.
Ses değişimi mi?
Evet. Yaptığınız hareket, yaptığınız oynayış.
Niye?
Oğlum siz salak mısınız ya?
Niye?
Oynadığınız oyunu dört defa kaybetmek ne ya?
Ne oldu?
Ne oldu diyor.
Ya bak şimdi ben sana olayı anlatayım baştan. Bak biz ne güzel maça girdik tamam mı? Adam adam Twitch linkini attı değil mi? Bayram.
Sana bir şey daha anlatayım mı bak.
Dur bir dur bir sen beni bir dinlesene bak.
Şu elmastan eğilmemek için kendini ne zarar ediyorsun?
Söz tamam tamam bir dinle. Sözümü kesme. Tamam mı? Biz maça girdik mi girdik üç kişiyiz değil mi? Senin o arkadaşın var ya ismi ne? Canzep Bonus. Ne dedi bize biliyor musun? Biz pikle, bak piklemeden önce.
Hı.
Pek şey e,
Bak kardeşim benim, şu oynayış tipini düzelt.
Kapıdan kontak.
Bak oynayış tipini düzenlersem
hı.
Heh, tamam.
ben bu videoyu tek tek çekip videoda paylaşacağım ve sizin o iğrenç sesinizi paylaşacağım ha. Hayatınızda hiç bıkmadınız mı ya?
Nereye atacaksın?
Hı.
Lan ne yaptık biz, ne yaptık?
Kardeşim benim, senin iki oyunla smite gördüm. İki oyun. Ay dört tane oyun.
Tamam da bir şey diyeceğim. Tamam da bir şey diyeceğim.
Bak yedi sekiz giden oyuna smite aldım.
Ama bak beni, ama beni, beni dinler misin?
Bak benim sözümü kesme.
Bak sen sen özür dilerim.
Smite aldım dolar. Ama üçe yedi giden oyunda niye smite oynuyorsun Katarina'da? Bir de o dörde on üçe.
Tamam bak beni bir dinle.
Kardeşim kendini bir kontrol et.
Tamam anlatayım. Tamam anlatayım bir dinle. Dinlesen artık beni. Dinliyorsun değil mi beni şu an?
Şu an ben seni dinlemiyorum çünkü senin şu hesabını bir kontrol ediyorum.
Bak.
Sen şu anda busluyorsun.
Ben boostluyorum zaten hesabı da bir şey diyeceğim.
Elma.
Bak bir şey diyeceğim. Ben şimdi ilk maça girdik ya biz. Bir dinle. Ondan sonra istediğini de bana, tamam mı? İlk maça girdik.
Ha.
Canzep'in yayındayız, tamam mı? Chat'e link attı. Dinliyor musun Bayram? Bak. Biz piklemeden önce Canzep ne dedi biliyor musun bize? Orospu çocukları benim maçıma yüksek ihtimal daha önce geldi dedi, tamam mı? Bak biz bunu duyduk. Ben çok sinirlendim. Benim Prem'e de söyledim bunu. O da çok sinirlendi. Biz de böyle bir şeye kalkıştık.
Bu olay gerçek mi bu arada?
Kardeşim bu olayda siz şu anda te...
Yani tüm tüm yani tüm suç tüm suç o bon, bonus kafada.
Hayır hayır hayır. Apo.
Bu olay gerçek mi bu arada?
Bu olay gerçek değil Apo.
Apo hanginiz?
Ben burada yağını pek inanmıyorum.
Şey, sen Yasuo musun?
Bak senin.
Son, son maç Yasuo mu oynadın?
Ha, son maç yaptım ben.
Tamam.
Bak iki oyun trollediniz siz lan.
Bir dakika Bayram. Efendim.
İki oyun. Utanmıyorsunuz lan bak. İki oyun trollemek ne lan?
Oğlum ben zaten
Puan mı verin bu oyuna?
Ama bir şey diyeceğim. Ben trollemedim. Ben trollemedim.
dört eldir bu adamla oynuyorum ya. Bunu da oynadım ondan önce.
Ama ama ben kötü oyn ben kötü oynuyorum ki. Ben kötü oynuyorum.
Hayır kötü değilsin. Siz üçünüz birden trollsünüz. Yanındaki piyanist troll.
Hayır. Biz boosted'ız. Ben chat kaç liraya almıştım ya? Bir dakika bakmam lazım. Çar aldım ben.
Geldi bak.
Kaç para aldın lan?
Bir dakika bu kaçıncı oyun? He?
üç yüz aldı.
üç yüz üç yüz aynen üç yüzdü.
Helal olsun lan. Ay biliyorum.
Bak
Beyniniz çalışmıyor ya.
benim benim niye laf söylüyorsun ki öyle?
Tabii ki beyinsizsin.
Bayram, biz sana kötü şeyler diyor muyuz Bayram?
Çünkü
Sen niye bize böyle ithamlarda bulunuyorsun?
neden kötü şey diyorum? Çünkü sen benim hakkımı arıyorsun. Esnekli dört kere utanmadan kaybediyorsun.
Seni seni boostluyorlar diye mi böyle yapıyorsun bize Bayram?
iki kere düşmeye oynuyorsun. Bir hesabı düşmeye hakkın yok.
Tamam.
Oldu mu?
Senin hesabı kimse düşürmüyor ki. Senin hesapta oynayan kişi bu.
Sen düşüyorsun lan. Sen düşüyorsun.
Hayır.
Sen oradaki takımı aynı giymişsin lan.
Hayır senin hesap senin hesap
Salak mısın ya?
ya senin hesapta oynayan bok gibi oynuyor hesapta. Ben ne yaptım Allah aşkına? Açalım maça bakalım bak.
Lan Apo. Bak. Ap, bak
Dur bir dur.
Hı.
Bekle.
Apo anlat şuna.
Hı.
Apo mapo deme şimdi. Bak senin adam ikiye dört gitmiş senin hesapta.
Sana
Dur bir. Beni dinle. Tamam mı? Ondan önceki de maçta kaç gitmiş bakayım? sekiz dört. Tamam sekiz dört gitmiş, bu güzel. Sıkıntı yok. Ama son maç bok gibi oynamış. Son maç hakkın değilmiş yani.
İstanbul kanka sen.
Senin arkadaşının. Biraz da ona kızacaksın.
son maçın ikisi sizden geliyor bak. Buradaki hata siz.
Tamam senin arkadaşın da bok gibi oynamış ama.
Bak şu an kaydı çekiyor farkındaysan.
İstanbul mu? Isparta ben.
Özür dilerim.
Isparta'da arkadaşımın kafesi var.
Kimin kafesi?
Nereye atacaksın onu?
Napolyon. Napolyon aynen.
Bayram.
Harbi nereye atacaksın abi onu?
Hı hı, yeni açtı. Şurada bir iki
YouTube'a zaten
Bay
ay oluyor.
rezil etmeye açacağım sizi farkındaysan.
Nereye atacaksın?
YouTube'a.
Orkun Işıtmak mısın abi sen?
Napolyon fa- Fast Food.
YouTube'a mı? Ne yazacaksın YouTube'a?
Çiğ köfteci mi?
Yok.
Üç tane beyinsizin bir araya gelişini anlatacağım.
Fast food kanka. Sokak lezzetleri.
Ama şimdi bana beyinsiz dersen ben seni
Daha Q anlatacağım. Üç.
Git oraya selamımı söyle.
dava ederim bak. Dava ederim, her şeyini alırım, evine de haciz gelir.
Bir şeyler ısmarlasın sana.
Sen beni mi korkutacaksın ha? Aa bir de bana tehdit ediyor
E,
Benim
Apo.
Aynen.
Kaydı aldın mı bak?
Gördüm bak şimdi.
Abi
hayır seni dava seni dava ederim dedim.
gördün mü?
Bu tehdit değil ki.
Aynen. Google'a yazdım da.
Bak beni tehdit edemezsin. Bu bir. İkincisi ikincisi siz
Ama sen beni ama bak ben ama sen dinlemiyorsun.
Nereden arkadaşın?
üçünüz benim hesabımı gasp edemezsiniz.
Benim küçüklük arkadaşım.
Nasıl? Ben istediğim gibi oyuna girerim yani.
Birinci sınıfta.
Sana mı soracağım?
Hayır soracaksın çünkü Estek'i aynı takımda oynuyorsun. Aynı takım hakkı var.
Tam Yo.
Bu Apo'nun oynayışı hakkı var bu arada. Bu canın oynayışı an küfürle bir alakası yok.
Bana bana küfür etmeyecektin o zaman.
Bu
Benim
Bana küfür etmeyecek.
oyunu bir eser bu oyunu bir eser oynayacaksın kardeşim benim.
Isparta'da okuyan aynı sokakta yaşadığım
Bana
Anladın mı?
çocuklar vardı ama
bana bana ben gayet iyi oynadım.
Oynamıyorsan lan sete girmeyeceksin.
Senin arkadaşın bok, bok gibi gitmiş.
Bu set oynamayacak, yapmayacaksın o zaman.
Bok gibi oynamış. Onunu senin hesapta oynayan bok gibi oynuyor. Affedersin ama yani.
onlar da
Yani bok
Bunu da söyledim yani.
Isparta'da okuyor.
gibi oyna. Anlaşıldı.
Bak
Sen oradaki davayı bu eden lafları söylersin kardeşim benim.
iki dört gidiyor.
Apo sen
Bayağı
Bok gibi oynamasın mı?
buradaki biliyor musun?
Isparta'yla.
Hmm, bayağı adam var.
ya bence uzatma artık ya. Be.
Ben uzatırım.
Ya uzatma.
Ben uzatacağım. Ben uzatacağım.
Neden uzatma? Çünkü seni şu yezikliğe çekiyorum yani.
Çok yavaşsın Özgür ya.
Ha.
Ya ben bir şey diyeceğim. Ben kötü oynuyorum diye beni niye video alıyorsun ki?
Özgür'ün atışları çok iyi ya.
Kötü değil. Kasten oyunu katlediyorsun.
Geriden geliyor, atışta daha iyi atıyor, kazanıyor.
Hayır. Ben kötü oynuyorum oyunu.
Kötü aynı.
Ha, aynen.
Ya ben ya bir şey diyeceğim.
Değişen farkın yok. Elmas'la çıkmamak için.
Son ma- son maç
Bak kardeşim benim güvercin.
ya bir de bu arada ha, efendim.
Elmas'tan çıkmamak için esnekteki terör saçmaya gerek yok. Bunu anlatabiliyor musun? Öyle değil mi Apo?
Bir daha söyler misin?
Şu ortak engeller olmasa Poyraz'ın yemişti ama.
Duyamadım. Bir daha söylesene seni duyamadım.
Aynen.
Söyle söyle.
Apo bir de sen söyler misin arkadan?
Alo.
Ne ne söyleyeceğim?
Bence de.
Bak bir daha anlatayım. Esnek elmastaki ilgi sömürmemek için gidip esnek yapıp ezmenin bir anlamın yok.
Çıkamaz adama nazar değdirtiyor.
Özgür'e bakmıyor.
Son maçı iki saat önce girmişiz. Esnek şeyde tek çifte. Ya bunu
Oğlum iki defa geliriz, iki defa aynı hata yaptınız. Bir defa yaptım tamam. Affedin ama ikinci hata ben bunu kabul etmem.
Kimi tutuyorsun koç?
Payı sen vermiyorsun bu arada
ne yapalım böyle?
Bir takım tutmuyorum ya.
farkındaysan.
İyi olan kazansın.
Tamam hesabı ver bize, geri çıkalım hesabı.
Hayır sana vermem bu arada.
Kim şampiyon olacak sen belirliyorsun. Kim olsun?
Niye?
Dur abi verdim.
Çünkü sizin gibi hesap verilmez.
Valla.
Bu bir.
Seviyorum piçi.
İki.
Ama e-posta e-postası sende hesabın. Çalmayız ki onu.
Hayır çağırsız ben biliyorum.
Çalamayız daha doğrusu.
Ben Burcu oradan geçtim.
İyi tamam verme.
Burcu hayatımdaki bütün herkesi bir yerden geçtim.
Özgür'e kart.
Kimi kimi çağıracağını ben biliyorum yani.
Tamam.
Özgür.
Aha.
Kimseye ben arkamdaki iş çevireni hesap vermem bu arada.
Oğlum çok iyi.
Tamam o zaman şey yapalım. Tamam senin L P'ni bak vallahi billahi kasetin oynayacağım midde tamam geri vereceğim.
Hı. Ne dedin sen de anlamadım seni.
Hadi oynayalım o zaman. Gel.
Hayır.
Ben hesabımı
Bayram gel alalım L
Vallahi billahi bak. Bak
hiç şey etmeyeceğim
P'ni.
bak bak kasa, bak kasetim bak dur bir
bu arada. Apo.
Gülüm.
dur Bayram Bayram bir maçlarıma gir.
Bak sesli yapıyorsan sana bunu açık açık anlatayım.
Ne dedin anlamadım.
Özgür atar diyorum ya, bir şey demedim.
Buradaki YouTube'u atacağım.
Ha.
Siz üçünüzü ya şu oyun tipinizi değiştirin ya da artık
Bu adamlar az önceki adamlar.
Öyle mi?
bir daha ranked girmeyin.
Mı? Yok değil.
Aynen.
Rekabet
Değil yani
Oyun.
Tamam ba Bayram
değil. Ay, çok
benim
Bayram ba vallahi bak
hızlı
ligimde girmenin bir anlamı yok kardeşim benim.
vallahi. Tamam dinle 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 bir dinle. Yemin ederim ki bak yemin ederim ki Kassadin mid lane oyn mid oynayacağım tamam. Vallahi ciddi oynayacağım. Bak bak maçlarıma bak. Gel bak Kassadin maçlarıma bak.
Dur bir dakika, bekleyeyim ben senin maçını. Ben senin e-
Bak Kassadin bak Kassadin maçlarıma bakar mısın bir?
Sence sen sen olsan kimi şampiyon olurdun?
yirmi dokuz, yirmi üçe beş, on bire dört. Bak vallahi ciddi oynayacağım gel.
Ben Yasin'i seviyorum ya.
esnekli
Bak vallahi
Kafa kırık matrak.
oynarsın, o canı telafi edersin.
Oyun olarak değil de.
Etmezsen buradaki yeri bak,
e- e- edeceğim edeceğim.
Şu Araplara benzeyen mi?
buradaki yerindeki en sonunda duyursun bak.
Tamam edeceğim edeceğim gel.
Benziyor.
Gel. İsmi, ismini ekleyeyim.
Ha. Hı.
Performans olarak değil de şey olarak para ya.
Azeras gel sen de.
Hı. Nick'in neymiş ya senin?
Bak diyor Turabi tuttum diyor.
Ha doğru.
Gel gel attım Space Glider gel.
Ekle.
Şey bayrama da at gelsin.
Geçen sene
Mid oynayacağım.
Hayır.
Nerede istiyorsanız oynayalım biz.
Bayram.
Ben middeyim. Ben ne oynayayım Bayram? Kassadin mi oynayayım?
Apo bunlar oyuna girmiyoruz. YouTube'da paylaşıyorum.
Aa,
Hadi işte görüşürüz.
Niye niye niye?
aa.
Dana ya. Ayıp diye bir şey var ortada ya. Kardeşim benim. Benim hakkımı yemeyeceksin ya. Yemeyeceksin ya. İşte arkadaşlar böyle Pit O Win'le uğraşıyoruz. Pit O Win. Başka bir şey demiyorum. Hadi görüşürüz.